Merhaba gençler. Bugün biraz farklı bir konuda konuşmak istiyorum. Etimolojik, filolojik, dil bilimsel, semantik, hermenötik boyutları olan bir konu. Tanrı kelimesini Allah için kullanmak uygun mudur? Doğru mudur? Ee, mantıklı mıdır? Şimdi konunun dini boyutu var, konunun felsefi boyutu var ve konunun dil bilimsel boyutu var. Aslında olayı açıklamak için konuyu temelden ele almak lazım. İsimlendirme nedir? Bir varlığa isim vermek e, nedir? Mesela e, insanların e, birçok farklı dili kullandığını biliyoruz. Fransızca, İngilizce, Arapça, Türkçe, şuca, buca diye birçok dil var dünyada. E, şimdi dini açıdan bakarsak meseleye, insanların tek bir kökenden geldikleri söyleniyor dinde. Hazreti Adem'in soyu olarak bütün insanlık geldiğine göre dillerin nasıl oluştuğu bir problem. Ancak Kur'an'da şöyle bir ayet var. Renklerinizin ve dillerinizin farklı olması da Allah'ın kanıtlarından, ayetlerinden biridir diyor. Yani farklı renklerde, farklı dillerde oluşumuz birer kanıt, birer delil, Allah'ın varlığına ilişkin birer mucizevi e, ayet. Şimdi aklen düşündüğümüzde e, insanların aynı dili konuşuyor olmaları gerekirdi mantıksal olarak. Yani e, bütün herkes Hazreti Adem'den türediğine göre e, neden farklı diller oluşsun ki? Değil mi? Burada bir mantıksızlık var yani. Fakat tabii ki her mantıksızlığın bir izah edilme biçimi e, söz konusu. Yani belki de bilinmeyen nedenlerden ötürü olay mantıksızmış gibi geliyor. Yani bugün e, insanların birçok dili konuşuyor olmasının sebebi ne olabilir? Eğer aynı kökten geliyorlarsa. Şimdi e, Tevrat'ta Babil e, efsanesinden bahsedilir. E, şöyle ki Allah, Tanrı, Yehova artık ismi her neyse, e, yaratıcı kudret olan o güç e, insanların e, Tanrı'ya ulaşmak için yaptıkları bir kule var. Babil Kulesi denilen o kule. Orada tabii bir düzen bozulması, bir ahlaksızlaşma olayı olduğu için Allah kullarını cezalandırmak istiyor ve meleklerini göndererek bir gece kullarını zihinsel bir deformasyona uğratıyorlar. Sonuçta bunlar uyanınca birbirlerinin dillerini bilmiyorlar. Yani insanlar bir sürü farklı dili konuşmaya başlamış oluyor. Artık ne oluyorsa o konunun detayı yok. Bir sabah uyanıyorlar ve birbirlerini anlamayan insanlar var. Sonuç olarak birbirini anlayan insanlar bir grup, bir toplum oluşturarak konuşuyorlar ve iletişim kuruyorlar. Dolayısıyla kavimler, toplumlar ayrışıyor. İddia bu. Ee, hani mantıklı mı değil mi tartışılır. Fakat e, olmayacak bir durum değil yani. Sonuçta Allah insanları e, hafızalarını silebilir, hafızalarını ters çevirebilir. E, uyandığında başka şekilde düşünüyor, başka şekilde konuşuyor olabilirsin. Yani bu Allah'ın gücünün yetmeyeceği bir durum değildir. Aklı aşan mantıksız bir durum da değildir. Tabii daha e, sofistike, mantıksal böyle sebep sonuç çerçevesinde yapılan değerlendirmeler de var. Dillerin nasıl oluştuğuna ilişkin. Yani bugün yaratılışı kabul etmeyen insanlar bile insanların aynı atadan geldiğini genetik olarak kabul ediyorlar. Ve dillerin oluşumu hakkında çeşitli teoriler var. Yani e, insanlar nasıl farklı dilleri konuşur hale geldiler? İşte e, bir grup insan ayrışıp başka bir bölgeye gidiyor ve orada oradaki nesnelere yeni isimler vererek daha önceki yaşadığı bölgede bulunmayan nesnelere yeni isimler veriyorlar ve böylece yeni kelimeler türemiş oluyor. Böylece önceki kelimeler unutulunca ortada yeni bir dil olmuş oluyor ve böylece yeni diller türüyor iddiası bir iddia. Şimdi bizim konumuz aslında hani temelden ele alırsak konunun e, dillerin oluşumuyla alakası var. Yani mesela isimleri biz sınıflandırırken işte özel isim, cins isim diye e, isimlendiriyoruz. Yani varlıkların isimleri var. Bazı varlıklar var ki o varlıkların benzeri olan bir sürü varlık var. Dolayısıyla biz o varlıklara e, özel isim demiyoruz, cins isim diyoruz. Mesela işte e, elma. Hani elma tek bir elma değil, bir sürü elma var. Hepsine birden elma diyoruz. E, özel bir elmaya bir isim vermiyoruz. Ama insanlar için hepsine birden insan dememize rağmen e, gene de her birinin tek başına bir ismi var ki ona özel isim deniyor işte. Özel isim tek bir varlığı ifade etmek için kullanılan bir isim. Ahmet, Mustafa, Mehmet gibi.
Şimdi özel isimler gene insanların konsensus olarak oluşturdukları dil anlayışına göre genellikle başka dillerde de tercüme edilmeden ifade ediliyor. Mesela adamın adı Ahmetse ve Ahmet Arapça bir kelime ama diyelim ki bir Türk Ahmet ismini kullanıyor. Şimdi bir Fransız Ahmet isminin tercümesi olan işte Bay Övülmüş veya Bay Övgüye layık anlamına gelen bir tercüme yaparak Fransızcasını söylemiyor. Onun isminin aynısını söylüyor. Bay Ahmet diyor. Fransızca telaffuzuna uygun bir şekilde Bay Ahmet diyor. Bir İngiliz de Ahmet'i ifade edecekken Bay Ahmet diyor. O da İngilizce tercümesini yapmıyor. Biz Türk olarak Ahmet isminin Türkçe tercümesini yapmaksızın Ahmet kelimesini kullanıyoruz. Aslında Ahmet kelimesinin bir anlamı var. Yani övülmüş, yüceltilmiş gibi anlamlara gelen bir kelime. Şimdi e, fakat bu kelimeyi bir insana özel olarak, isim olarak koyduğumuzda o ismi artık bütün dillerde aynı kelimeyle ifade ediyoruz. Şimdi Tanrı kelimesiyle Allah kelimesi arasındaki konuya e, buradan yaklaşırsak Allah'ın isimleri nedir? Şimdi bir defa Allah e, bir tanedir, tektir. Dolayısıyla başka Allah'lar olmadığı için, başka tanrılar olmadığı için tanrıların kendi aralarında konuşacağı bir tanrıca diye, yani İngilizce, Fransızca, Arapça, Türkçe gibi bir tanrıca diye bir dil söz konusu değil. Yani Tanrı'nın kendine benzer başka varlıklarla konuşar, konuşurken kullandığı bir lügat, bir dil yok. Çünkü e, başka Tanrı yok. Tanrı tek başına e, kendi kendine de, yani kendiyle konuşurken de Tanrıca diye bir dil konuşması e, söz konusu değil. Şimdi Tanrı'nın insanlarla konuşurken e, dile e, ihtiyacı var diyelim ya da Tanrı insanlarla konuşur. E şimdi insanlarla konuşurken e, nece konuşacak? Neyce konuşuyor? E, burada Tanrı hangi insanla konuşuyorsa, hangi dili konuşan insanla konuşuyorsa onun diliyle konuşuyor. Yani Hazreti Musa ile konuşurken İbranice konuşuyor. Hazreti İsa ile konuşurken Aramice konuşuyor. İşte Hazreti Yusuf'la konuşuyorken İbranice konuşuyor diyelim. Hazreti Muhammed'le konuşurken Arapça konuşuyor. Yani konuştuğu peygamber, elçi, kul hangi dili biliyorsa Allah her dili bilir ve o dili konuşuyor. Şimdi buradan bakarsak meseleye aslında dillerin kelimelerinin, yani bütün dillerde insanların yukarıda yaratıcı bir güç olarak ya da kutsal yüce bir güç olarak Bir mana ifade eden, Tanrı'yı isimlendiren bazı kelimeleri var. Yani şöyle bir e, örnek vereyim. Örneğin Türkler gök tengri diyorlar. İşte Kızılderililer Manitu diyorlar. Ulu Manitu. Tabii bunun e, ben şu an Türkçe ifade ediyorum. Fransızlar işte Dieu diyor. E, Latinler e, Theo diyor. İngilizler işte God diyor. Yani bir sürü Arapların Allah dediği varlığa başka başka diller, başka kelimelerle sesleniyorlar. Şimdi Araplar Allah kelimesini Müslümanlıkla birlikte icat etmiş değiller. Yani İslamiyet Arap toplumuna gelmeden önce Araplar Allah kelimesini kullanıyorlar isim olarak. Ee, Hazreti Muhammed o kelimeyi icat etmiş değil. Ee, Müslümanlıktan önce Arapların kullandığı Arapça bir kelime. Tanrı'ya yönelik isim olarak Allah kelimesini kullanıyor Araplar. Aslında Allah kelimesi de Sanskritçe kökeni olan El-Lah kelimesinin bir versiyonu. Yani işte lah kelimesi nedir? Yüce, kutsal, e, ulu bir güç demek. El de İngilizce'deki the e, özelleştirmesi anlamına gelen, belirli olmak e, anlamına gelen bir takı. Yani e, herhangi bir lah değil, e, el-lah. Yani özel, o bilinen lah demek istiyoruz ki o bildiğinin, toplumun bildiği kutsal yüce güç, e, ona Araplar Allah diyorlar. Şimdi Arapların Allah derken kastettikleri yüce bir güç var. Şimdi bu gücün başka isimleri de var. Yani işte Rahman, Rahim, Kuddüs, Melik, Semi, Basir, Alim, Gafur gibi birçok ismi var. doksan dokuz ismi olduğu söylenir. Bu isimler Allah'ın aslında özellikleri. Yani mesela Allah'a birisi isim koyarak işte Allah'ın ismi şöyle bir şey olsun diyebilir mi? Yani e, haşa Allah'a özel isim koyma anlamında isim babası e, biri mi var yani? Böyle bir şey yok. O zaman Allah'ın isimleri onun özellikleridir. Kulların kelimelerinden türemiş e, isimleri. Şimdi Allah isimlerini kendisi koymuş değil. Yani benim ismim Rahman'dır, Allah'tır, şudur budur diye Allah kendisi mi söylüyor? Yoksa sizin kastettiğiniz o kelimelerdeki mana var ya, işte o mana benim mi demek istiyor. Yani şöyle anlatalım. Ee, şimdi diyelim ki Allah görür. Görme özelliği vardır. Ee, biz Allah için hani görücüdür diyoruz. Görme özelliği var. E şimdi bir e, Arap bu kelimeye, bu ifadeyi nasıl söylüyor?
E, basirdir Allah. Görür yani, basirdir. Şimdi Basir ismi Allah'ın isimlerinden biridir. Fakat o Arapça bir özelliktir. Yani Arapça söylenişte görücü manasına gelen o kelime. Şimdi biz basir yerine görücü kelimesini kullansak caiz olur mu? Yani işte Allah görücüdür dersek bir sakıncası var mı? Mesela gafur kelimesi işte bağışlayan, affeden anlamına gelir. Şimdi Allah gafurdur derken hani e, Arapçasını kullansak Allah gafurdur diyeceğiz. E, Türkçesini kullansak Allah bağışlar ya da affeder deriz. Bunda bir sakınca var mı? Allah e, gafurdur demek yerine Allah e, affedicidir demekte bir sakınca var mı? E, mantıksal olarak yok. Yani kimse burada bir sakınca var diyemez. Peki Allah kelimesinin Allah'ın özel ismi olduğunu söyleyebilir miyiz? Yani e, hani Ahmet, Mehmet, Mustafa gibi e, insanlar doğarken onu diğer türlerden, diğer varlıklardan ayırmak için e, birisinin ona koyduğu isme özel isim deniyor. Şimdi e, Allah için böyle bir özel isim, yani başka bir sürü Allah var, e, aynı özelliğe sahip, onu diğerlerinden ayırabilelim diye e, özel bir isim koymamız söz konusu mu? Böyle bir şey yok. E, o zaman Allah kelimesi Allah'ın özel ismi değildir. Çünkü öyle olsa e, bu isim yalnızca Araplar tarafından seslendirilen bir isim olmaz. Bütün e, e, İslam peygamberleri, Hazreti Adem, Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Nuh, bütün peygamberler Allah'ın e, peygamberidir ve hepsi İslam dininin peygamberidir. Yani e, İslam dini e, Kur'an'da söylenildiğine göre Hazreti Adem'den başlayıp Hazreti Muhammed'e kadar gelen dinin adıdır. Dolayısıyla da bütün peygamberler İslam dinini getirmişlerdir ve aynı dinin peygamberidir. Fakat her biri farklı bir dil kullanmıştır. Nitekim Allah Kur'an'da diyor ki biz her kavme kendi diliyle e, anlatsın diye bir elçi gönderdik diyor. Şimdi her kavme kendi diliyle anlatsın diye bir elçi gönderdik. Dolayısıyla o kavme gelen elçi Allah'la konuşurken Arapça konuşmuyor. E, o halde Allah'ın Arapça isimlerini de söylemiyor demektir. Yani Allah kelimesi Arapça bir kelimedir ve başka dilde bu kelime bu şekilde değildir. E, o sebeple e, kendi dilinde o kelime neyse o kelimeyi söylemiştir e, bahsedilen peygamberler. Bu bağlamda mesela Hazreti İsa'nın işte Allah kelimesini kullanmadığını söyleyebiliriz. Ee, Hazreti Musa'nın gene hakeza, İbranice çünkü başka ifadeler var o kelime yerine. Ee, o, o halde aslında Allah'ın ismi, yani Allah'ın kullar tarafından verilmiş bir ismi e, olamaz.
O halde Allah kelimesiyle kastedilen e, o güç e, Allah ismiyle kendini isimlendirmiş midir? Hayır. Yani benim ismim Allah'tır diye Allah kendi ismini özel olarak belirtmiş midir? Hayır. Ama Hazreti Muhammed'le konuşurken işte senin Allah dediğin şey benim demiş olabilir ki bu e, Allah kelimesi benim ismimdir anlamına gelmez. Dolayısıyla mesela bir Arap elmadan bahsederken işte e, tuffah diyor. Tuffah elma demek. E şimdi bir İngiliz apple diyor. E bir Türk elma diyor. Şimdi elmaya biz apple diyebilir miyiz? E, İngiliz olan biri diyebilir ve e, kastedilen şey elmaysa sıkıntı yok. E, bir Arap e, elmaya ille de e, yani Arapça konuşurken tabii ki tuffah diyecek ama e, bir Türk e, tuffah demek zorunda mıdır elmaya? Hani e, önemli olan şey kastedilen şeydir. Eğer elmayla biz elmayı kastediyorsak, Arap'ın tuffah derken kastettiği şeyi, İngiliz'in apple derken kastettiği şeyi kastediyorsak, o zaman herkes kendi anladığı kelimeyi seslendirebilir. Bunda bir sakınca yok. E şimdi yüce kutsal bir güç e, manasına gelen o kelimenin, o varlığın e, ismi nedir? Onun bir ismi kulların kelimeleriyle e, ifade edilebilecek bir ismi yoktur. Bütün isimler, kulların icat ettiği bütün kelimelerle kastedilen isimler onu isimlendirmekten acizdir. Yani Allah, Allah ismiyle en fazla işaret edilebilir. Yani hani bir şeyi isimlendirmek için ya da göstermek için o deriz. O kelimesi bir kelimedir, bir e, isimlendirmedir. İşte İngilizce'de mesela he diyorsun, e, Arapçada işte hu diyorsun, e, Türkçe'de o diyorsun. Kastettiğin e, eril, erkek bir varlığı ifade etmek için. Şimdi Allah için e, biz o diyebiliriz. Aslında Allah da e, bir anlamda o demektir. Yani onun çünkü özel ismi değildir Allah. Yani Allah, Allah'ın özel ismi değildir. Allah kelimesi Allah'ın özel ismi değildir. Çünkü Allah'ın özel ismi yoktur. E, bütün kelimeler eksiktir Allah'ı anlatırken. Yani mesela Allah görücüdür. Görme özelliği var. E benim de görme özelliğim var. E şimdi ben de, bendeki görme özelliğiyle Allah'taki görme özelliği aynı mıdır? Görme kavramı Allah'ı anlatırken, yani Allah görücüdür derken o görücü kelimesi Allah'ın görme sıfatını, görme özelliğini e, tam olarak anlatıyor mu? E, hayır. E, basir kelimesi anlatıyor mu? Hayır. Sadece biz işaret ediyoruz. Öyleyse buradan bakarsak Allah kelimesi e, yerine ya da Allah'tan bahsederken Tanrı'yı kullanabilir miyiz? Şimdi mesela Kur'an'da diyor ki ister Allah deyin, ister Rahman deyin, bütün güzel isimler O'nundur.
Şimdi ister Allah deyin, ister Rahman deyin. Yani şimdi Allah yerine Rahman da kullanabilirsin. Fakat Allah kelimesiyle Rahman kelimesinin özellik olarak kastettiği mana aynı değil. Ama gösterdiği varlık anlamında aynı. Şimdi yani Allah Rahman mıdır? Rahmandır. Rahman Allah mıdır? Allah'tır. Ama Rahman demek Allah demek midir? Hayır. Yani mesela diyelim ki Kahhar, e, kahreden demek Allah'ın bir ismi. Kahhar. E bir de Gafur, bağışlayan demek. Şimdi Kahhar'la e, Gafur aynı kişinin e, özelliği ama Kahhar demek Gafur demek midir? Hayır. E, fakat Allah'tan ses, e, bahsederken, Allah'a seslenirken ey Kahhar diye de e, seslenebilirsin. Ey Gafur diye de seslenebilirsin. Aynı varlığa sesleniyorsundur. Dolayısıyla e, şimdi biz Kahhar yerine bunun Türkçesini de kullansak, Gafur yerine bunun Türkçesini de kullansak, sonuçta Allah bizi duyar ve anlar. E, konuşurken günlük hayatınızda Arapça konuşun diye bir emir olmadığına göre e, ve böyle bir emir e, olması da zaten mantıksız olacağına göre, çünkü e, herkesin Arapça konuşması e, emredilseydi e, Arapça bilmeyenlere bir zulüm olabilirdi burada. Yani doğuştan Arapça öğrenmiş olanlar daha şanslı sayılabilirlerdi. E, böyle bir emir olmadığına göre biz günlük hayatta kendi dilimizi kullanabiliriz ve bunda bir sakınca yoktur. O zaman e, yukarıda ya da yaratıcı kudreti, e, o ulu gücü tanımlarken, isimlendirirken e, o isimlerin Arapça eş anlamlısı olan kelimeleri kullanmamızda bir sakınca söz konusu olamaz. Mesela e, La ilahe illallah derken işte Allah'tan başka ilah yoktur diye tercüme ediyoruz. Yani Allah'tan başka Allah yoktur değil, ilah yoktur. Yani ilah kelimesi Allah'ın bir özelliği. Şimdi biz bunu Allah'tan başka Tanrı yoktur diye tercüme edebiliriz. Ediliyor ya da. E şimdi orada ilah kelimesi yerine Tanrı kelimesi kullanılıyor. E yani Tanrı da, e, Gafur da, Kahhar da, Rahman da, Allah da o kudretin, o yüce gücün isimleri sadece. Fakat bazıları Türkçe, bazıları Arapça, bazıları yani diyelim ki Kahhar kelimesi Arapça iken Tanrı kelimesi e, işte ilah kelimesinin Türkçesi. Biz şimdi Allah'a e, ey Tanrım diye Türkçe seslensek e, bir sakıncası var mı? Ya da Ya Rabbi desek Arapça, o da ey Rabbim demek, e, bir sakıncası olur mu? Mantıksal olarak olmaz yani. Fakat şimdi burada şöyle sorun var. Şimdi mesela Tanrı kelimesini dilimizde e, biz Müslüman insanların ibadet esnasında kullanmadıklarını görüyoruz. Çünkü ibadet dili, e, özellikle namaz vesaire, dualar, Kur'an okuma gibi yapılan e, ibadetler Arapça seslendirmeye dayalı.
Şimdi bu aslında bütün dillerde, bütün dinlerde böyle. Yani e, Hristiyanlar diyelim İngilizce e, ibadet veya e, kilisede e, ilahi okurken o ilahilerin Latincelerini okuyorlar. Yani İngilizcesi değil, Latincesi orijinalini okuyorlar ki ibadet bilinci kazansınlar. Yani e, Tanrı ismi Allah kelimesinin tabii ki bütün manalarını kapsamaz. Ancak Allah'ın hiçbir ismi öteki isminin bütün manalarını kapsamıyor yani. Mesela Rahman kelimesi Rahim kelimesinin bütün özelliklerini kapsamaz. Hani Rahim kelimesinin anlamıyla Rahman kelimesinin anlamı aynı değildir. İşte Rab kelimesiyle ilah kelimesi birbirinin aynısı değildir anlam itibariyle. Fakat biz Allah yerine Rab da diyebiliyoruz. Yani Ya Rabbi veya Ya Allah <clears throat> diyebilirsin. Ya e, Gaffar, ya işte Settar, bu kelimeleri kullanabilirsin. Bunlar Arapça e, kelimeler. Şimdi biz bu kelimeler yerine ondan bahsetmek için, Allah'tan bahsetmek için e, o kelimelerin Türkçe karşılığı olanlarını kullanabilir miyiz? Yani e, settar demek setreden, örten demek. Mesela ey örtücü, örtü e, yapan, ey örten. Fakat burada da dikkat edilmesi gereken e, bir nokta var. E, mesela Hristiyanlar e, dua ederken e, işte mesela meşhur bir Hristiyan e, duası vardır. Rab çobanımdır diye başlar. Ya da e, ey çobanımız. Şimdi e, bu kelimenin Arapçası Raina demek. Raina e, bizi güden demek. E, Raina bizi güden, bizi güdücü olan, güdücümüz. E, yani çobanımız anlamına gelir. Fakat burada çobanımız derken biz neyiz? Biz koyun muyuz? Bizim çobanımız? Yoksa e, sürü sahibiyiz de kiraladığımız çoban mı? Hangisini e, sesleniyoruz? Şimdi böyle bir sıkıntı oluştuğu için, böyle bir anlam kayması ya da böyle bir dalga geçme imkanı olduğu için mesela Hristiyanlar işte Allah'a çobanımız diye seslenirken övüyor musun yoksa aşağılıyor musun? Net değil. Bu yönüyle bu kelimeyi Allah yasaklıyor. Yani Allah'tan bahsederken işte e, raina demeyin diyor. Çobanımız manasına gelen o kelimeyi kullanmayın. Unzurna deyin ki o da benzer bir mana, bakıcımız demek. Yani bize bakan, e, ey bakıcımız, ey bizi gözeten, koruyan anlamında bir kelime. Ama şimdi e, demek ki burada dikkat etmemiz gereken Allah'ı e, ifade eden isimleri seslendirirken ya da onların tercümelerini seslendirirken e, böyle aşağılayıcı manaya gelen kelimeler kullanmamak. Allah için kullanmak caiz olmaz. Onun dışında ister Rahman deyin, ister e, Allah deyin, bütün güzel isimler O'nundur. Dolayısıyla kullanılabilir. Yani Allah kelimesi yerine ondan bahsederken onu kastetmek için nasıl ki o kelimesini kullanabiliyoruz, Tanrı kelimesini de kullanabiliriz. Bunda bir sakınca olduğunu sanmıyorum. Ama mesela Necip Fazıl'a sorulmuş işte Allah, Tanrı kelimesini kullanmak uygun mudur diye. Bazıları Allah diyor, bazıları Tanrı diyor. Ne dersiniz üstadım diye. O da şairane bir cümle kuruyor. İşte Allah Tanrı'nın belasını versin diyor. Tabii ki e, burada kastedilen bir mana var. Şimdi o manayı e, ifade edeceksek, e, ülkemizde Tanrı kelimesini daha çok e, mesela filmlerde, e, işte yabancı filmlerde tercüme ederken, filmlere dublaj yaparken e, işte tercümelerde duyuyoruz biz. Aman Tanrım, oh my God, aman Tanrım diyor mesela. Aman Allah'ım diye tercüme etmiyor onu e, ifade eden kişi. Dolayısıyla biz genelde Tanrı sözcüğünü e, filmlerdeki ifadelerden duyuyoruz ya da dine e, karşı, dine e, sıcak yaklaşmayan insanlardan duyduğumuz için bu kelime e, sanki böyle gayrimüslimlerin kullandığı bir kelimeymiş gibi algılıyoruz. Halbuki Müslüman olmayanlar, her dilde Müslüman olmayan insan vardır ve bunlar Allah'tan bahsederken kendi dillerinde o karşılık neyse, e, örneğin God, e, Dio, Theo neyse artık o kelime, onu kullanıyorlar. E, yani Tanrı kelimesi Türkçe bir kelimedir ve tarihten gelen bir kelime olduğu için biz tarihte kullanmışız. Mesela işte Tanrı misafiri demişiz. Hani Allah misafiri denmez. Kullanılmamış yani. Tanrı misafiri kelimesi herkesin kabul ettiği bir kelime. Ee, yani e, tanınmadık, akraba olmayan birisi bir insanın kapısını çaldığında hani kimdir o diyor, işte Tanrı misafiri. Yani Allah'ın kulu. Kabul ediyorsanız, hani misafir olarak e, ağırlayacaksanız diyor. E, Tanrı misafiri kavramı kimsenin işte burada Tanrı kelimesini kullanma gibi bir e, itiraz yaptığını bilmiyorum ben. Bütün bu açıklamalardan çıkaracağımız e, ana fikir nedir? Yani Allah kelimesini e, Arapça e, olduğu için Allah'ın özel ismi olarak algılamak bir hatadır. Allah'ın özel bir ismi yoktur. E, bütün dillerde Allah'ı ifade eden bazı isimler, bazı sesler bulunabilir ve Allah o kasıtları anlayacağı için e, bütün dillerdeki Allah'ı ifade eden kelimelerle Allah'a seslenilebilir. Bunda herhangi bir sakınca e, yoktur. Evet, e, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.